Gönül çalamazsan aşkın sazını, ne perdeye dokun, ne teli incit. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun, ne gülü incit. Hani derler ya, insan gönül ehline varınca cevher haline gelirmiş diye. Boşa söylenmemiştir. Çünkü insan sevilince insan olur. İnsan gibi hisseder en azından. Çünkü insan ait olduğu yere varınca fırtına diner. Bir başka bahar başlar. Tevekkeli söylenmemiştir. Sevmek belki bir şeydir. Lakin sevildiğini bilmek çok şeydir. Hazreti Mevlana'nındır. Der ki, sevdiğini hiç gitmeyecekmiş gibi seversen, gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Zannediyorum ki hasrete dair bir şeyler söylemek gerekirse benim gönlümden dökülen bu söz olurdu. Belki insan sevilmeyi beceremedi ama sevmek için bir şeyler derdi hep oluşuverdi. Bazen yaşamış olduğun ömüre çok şey sığdırmak ister insan. Hani kalmak mı zor, gitmek mi? Girdabının içinde gitgelleri çok fazla olur mesela. Ama kalmak mı zor, gitmek mi zor sorusuna eğer ki bendenizin verebileceği bir cevap var ise ben her zaman söyleyeceğim tek şey gitmenin kalmaktan daha ağır olduğunu söylerim. Çünkü bazen gitmek ağır gelse de kalmaktan daha az tahribat bırakır insanın üzerinde. Mesela muhabbetine hasret kaldığın bir gönülde yerin kalmamışsa bahası olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani kısacası cancağızım, insan gönül eline varınca cevher haline gelirmiş diye tevekkeli söylenmemiştir. Çünkü insan ait olduğu yere varınca fırtına diner, güneş açar, bir başka bahar başlar. Hasılı, sevmek belki bir şeydir ama sevildiğini bilmek çok şeydir. Mevla öyle birini gönlünüze düşürsün ki, öyle bir yar sevdirsin ki, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi bekleyen bir gönlün diğer bir gönle susamış bir ömürde yaşamasını ve o gönülde bir ömür yaşamayı nasip etsin.